Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün daha önceden yapmadığımız bir şey yapıp biraz da kriptolara bakalım. Birkaç tane bakmış olduğum, gözümün üzerinde olduğu kriptolar vardı. Kripto paralar. Bir tanesinin hatta grafiğini atmıştım. Bu grafikler hakkında, yani kriptolar konusunda hisseler için ne söylüyorsam birebir aynen geçerlidir. Hiçbirinin bir yatırım değeri yoktur. Yatırım, yani değeri yoktur derken yatırım tavsiyesi hiçbir şekilde değildir. Tamamen kendiniz yorumunu yapın arkadaşlar. Burada ben sadece grafik inceleyeceğim yani sizler için. Şimdi dün attığımla başlayalım isterseniz. Bunu Twitter'a atmıştık herhalde. Tabii. Şimdi bu key, self key, tabii ki bu kriptoların araştırması, projeleri vesairesi nedir? Bir bakmanızı tavsiye ederim yani herhangi birini almadan etmeden önce. Hisselerde sık sık hikaye diye söylediğimiz şey, işte hikayesi var o hissenin bilmem ne vesaire diye söylediğimiz şey, kripto paralar için de proje adı altında söyleniyor arkadaşlar. Projesi ne, ne yapmaya çalışıyor vesaire. Örneğin çok ünlü olanlarından bir tanesi buradaki Chiliz dediğimiz arkadaş. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Chiliz niye bu kadar sert yükseldi? Bir yıl içerisinde nasıl, yani şurada gördüğünüz o minnacık rakamdan nasıl neredeyse 1 dolarlara kadar geldi? Chiliz bir şeyler yapıyor. Bu yaptığı şeyler kıymetli olduğu için zaman içerisinde büyümeye devam etti. Yakın zamanda çok seri hareketler olduğu için biraz gündem oldu diyelim. Ne yapıyor mesela Chiliz? Yani teker teker hepsini ben de bilmiyorum açıkçası. Kendim bakarken ederken görüyorum ediyorum ben de. Ama Chiliz özelinde söylemek gerekirse ne yapıyor Chiliz? Özellikle böyle futbol takımıydı, işte basket takımı vesaire spor markalarıyla anlaşarak bunlara ait coinler çıkartıyorlar. Mesela ne olabilir diyecek olursanız işte Paris Saint-Germain'in kendine ait bir coin'i var, Milan'ın var, Barcelona'nın var, Galatasaray'ın, Trabzon'un var, Başakşehir'in de vardı yanlış hatırlamıyorsam. Beşiktaş ve Fener'den %100 emin değilim. Sanki Beşiktaş'ın vardı da Fener'in yoktu diye hatırlıyorum. Ona bir bakmak lazım. Yanlış biliyor da olabilirim. Böyle bir durum yani arkadaşlar. Ya durmadan Chiliz bunları çıkarttığı için, yeni anlaşmalar yaptığı için, yeni markalarla, büyük isimlerle, örnek veriyorum, gidip UFC ile vesaireyle anlaşıyorlar. Şimdi böyle bir durum olduğu için sürekli yeniden değer görüp kendi borsalarında işlemi yapılan coinler çıkartıyorlar. Haliyle hacmi, işlem hacmi, onları da Chiliz'le alıp satabiliyorsunuz kendi içinde. Genelini tabii ki. Bazısı mesela Binance'e çıkıyor. Hatta o esnalarda epey sert hareketler oluyor giren hacimden dolayı. Ya böyle olayları var yani arkadaşlar. Her birinin kriptolarda iyi araştırma yapmanızı her zaman tavsiye ederim. Herhangi birini tercih etmeden önce diyelim. Şimdi benim göstereceklerim ne var? Mesela Bitcoin'e bir şöyle bakmaya kalksak. <laughs> Evet, burası da epey karışmış gördüğünüz üzere. Bitcoin'in aslında enteresan bir hedef noktası vardı arkadaşlar. Şurada daha önceden gelip satış yediği bu 58.000 civarlarından biliyorsunuz sert bir düzeltme gelmişti 43.000 civarlarına doğru. Yeniden sert şekilde gelip yukarıya kırmıştı. Şu noktada bakın, tam bu noktada bir onay alıp artık yukarıya doğru şu çanak hedefini mi çalıştıracak diye biz beklerken arkadaş yok öyle <laughs> diyerekten birden sert bir şekilde düştü. Bu düşüş yanlış hatırlamıyor isem bu Hindistan'da kripto paralara yönelik bir açıklama olmasına denk geliyor olabilir. Tam emin olmamakla beraber. Burada sert bir düşüş var çünkü arkadaşlar. O daha sonra da olabilir. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Düşüşten sonra bakın buradaki şu Fibo alanından topladı kendisini. 53.5'tan oradan bir ufak Fibo daha çizdik kendisine. Orada da güzel şekilde şu ana kadar bakın 618'den onay mumunu yaktı. Şu anda 60.000'i zorluyor. Gördük 60.000'i tekrardan. 59.900'de bakın burada bir ufak direnç mevcut. Orayı kırması halinde artık 62'lere doğru bir gözümüzü uzatacağız. Oradan da giderse artık bu noktadaki hem büyükteki direnç bölgelerine bakmaya başlayacağız hem de küçükteki bölgelere bakmaya başlayacağız arkadaşlar. Bitcoin'in özelinde böyle bir durum var yani. Chiliz için bakmaya kalkarsak gitmeye başladıktan sonra şu bölgenin şu 74 bölgesini şuraya gelmeden özellikle 1618 çok kolay kırılınca şuraya bir dikkat etmek gerektiğini düşünmüştüm açıkçası. Ama yani orayı da çok iyi bir şekilde deldi. Ta 94-95'e kadar neredeyse gitti yani. Ondan sonra sert satış, burada bir tekrar deneme, düşüş onayı, şurada bir trend varmış. Ben onu kısada çizdiğim için öyle kötü görünüyordu. O kırılınca bakın yukarıya doğru bir alım. 73 bölgeleri, şu bölgeler hala bir direnç olmayı sürdürüyor. Chiliz için da şimdi de bir tane çizelim. Bu da aynı şekilde önemli olacak çünkü. Bakın arkadaşlar. Arkada da benim Spy yine bir şeylerle oynuyor. Onun sesi geliyor olabilir. Getir bakayım. Bir 10 dakika sabret, sonra oynarsın Spa.
<laughs> Ses yapabileceği ne varsa ses yapıyor ben video çekerken. Benimle ilgilen diye. Ya sanki hiç bakmıyoruz yüzüne. Gidip yanına yatsak bu sefer de kalkar gider. Çok yaklaşma bana diye. Öyle de bir eşek kendisi. <laughs> Şimdi arkadaşlar bakın buradaki düşüş kırılmış yukarı yönlü bir sert ivmeyle 0.5 Fibo'dan satış gelmiş. Şu an 382'de tutunmaya çalışıyor. Bu arkadaşın derdi sıkıntısı o. Şöyle saatlik hatta 15 dakikalık bakmaya kalkarsak bakın ne kadar net görünüyor. Görüyor musunuz? Burada bir onay kısmı, burada satış. Şimdi buraya tutunmaya çalışıyor. Tekrar bir ufak tepki alımı gelmiş. Buraya da 10 numara fitil bırakmış. Böyle bir hali var yani Chiliz'in. Şuradaki rakamlar şu anda destek direnç bölgelerini oluşturuyor. Şu 72-450 bölgesi 72, 73 hatta 72-74 diyeyim düz olsun. Kuvvetli bir direnç alanı. Oraya bir dikkatli yaklaşmak lazım. Öyle söylenebilir. Çünkü burada hem büyük bir Fibo var hem de kısadaki Fibo'nun direnci mevcut orada. Kuvvetli 618 var. O şekilde bakılabilir. Evet, Chiliz bunlardan biriydi. Göstermek istediklerimden SXP var arkadaşlar. Swipe'tı galiba bunun adı da. Şimdi Swipe'ın meselesi biraz daha enteresan. Bu arkadaşın olayı, yani burada D1 çanak durumu da var. Şöyle bakın D1 çanak durumu da mevcut. Burada ufağı da var. Ufağı da var. Biz ufağından gidelim. En azından şimdilik. Burada bir ufak çanak. Ondan sonra bakın tam yataydan satış gelmiş. Şurada görüyorsunuz değil mi? 1618 Fibo'dan arkadaşlar. Şimdi buradaki yataya buradan yani bu çanaktan şu anda bir kulp yapmaya çalışıyor gibi görünüyor. Şöyle çizmek gerekirse hatta tam göstermeye bakın şöyle bir durum oluşturmaya çalışıyor burada. Kuvvetli bir direnç bölgesi var ama onu da unutmamak lazım. Hem şuradan gelen bir düşen var arkadaşlar. Bu düşenle beraber buradaki 1618 Fibo'da kuvvetli bir direnç ama burayı kırması halinde zaten buradaki yatay alan kırılacağından dolayı şöyle bir hedef çıkıyor ortaya arkadaşlar. Kabaca 2 üzerine diyelim yani. Şuranın aşağı yukarı bu işte 5.70 bölgelerine doğru görünüyor. Belki işte 5.5 vesaire diyebiliriz. Grafik olarak kabaca böyle bir hedef göründüğünü söyleyebiliriz. Bakalım olur olmaz. Şuradaki trend ile takibi yapılabilecek bir şey aslına bakarsanız kolaylıkla. Şu aşağı dipten gelen 1.70 bölgesinden gelen bir trendi var arkadaşın. Şu ana kadar oraya temasları üzerine fitil bıraksa da aşağılara şu an kırılım görmemişiz henüz. Bu 3.34 bölgesinin üzerine fitil atmaya çalışıyor. Yani fitilini attı. 45'e kadar gitti tekrardan. Buraya artık şu 4 saatlik mumu üzerine atıp tamamlamaya çalışıyor. Kırmaya çalışıyor arkadaşlar. Kırarsa tekrardan yani bu noktaya doğru direnç olarak burayı söyleyebiliriz artık.
3.34 kabaca şurada şu anda uğraştığı yer. 3.12 bir alttaki destek. 3.68'de buradaki yatay bölge kırıp üzerine gitmesi gereken diye söyleyebiliriz yani. Yani 3.70, 3.80 kabaca bu aralıkların üzerine doğru gitmeye kalkarsa o zaman yani acaba bu formasyon çalışacak mı diye bekleyebiliriz. Z var. Bu arkadaşlar içerik olarak kendisi Binance'te olmayan tek coin zannedersem burada. BitMEX ve Gate.io'da işlem görüyor. Gate.io'ya da yeni çıktı diye hatırlıyorum. Aynı zamanda orada yüksek de bir stake oranı var. Stake nedir diye soran arkadaşlar olacaktır. Hemen cevaplayayım. Arkadaşlar, elinizde bir coin'den varsa o coin'i bir nevi sitede kilitliyorsunuz, hibe ediyorsunuz bir nevi. Orada belli bir süre belirlenmiş şekilde kilitli kalıyor. Ya bazı yerde 2 gün oluyor, bazı yerde bir hafta oluyor. Size her gün orada verdiği oran üzerinden o coin'den veriyor. Siz onu orada tuttukça. Yani 7 gün boyunca bu arada kesinlikle çıkartamıyor da değilsiniz. %1-2 civarında bir ceza ödeyerek çıkartabiliyorsunuz. Yani ben koydum, çok yükseldi, İşte satmak istiyorum derseniz oradaki engeli çıkartıp koyabiliyorsunuz. Tabii ki siteden siteye değişir buradaki kurallar. Ben genel haliyle, özellikle Z'de de olduğu haliyle BitMEX'te söylüyorum. Daha yakında %80 civarındaydı yıllık oranı, %50'ye çektiler. Yani günlük binde 2 gibi bir orandı arkadaşlar. İşte %80'de, yıllık %80'de binde 2 ise 50'de ne olur? Siz kendiniz hesaplayın yani ilgilenirseniz. Z'de yani şöyle grafiğinde Fibo'ya bir baktığımız zaman acayip alt bölgelerde. Özellikle şu aşağı noktada tutunduktan sonra güzel bir şekilde yukarıya tepki verdi. Buradaki bölgede bakın çok ufak yine bir formasyon oluşturma çabası içerisinde kendisi. Burada bir çanak kulplu durumu var. Bu durum arkadaşlar şöyle çizmek gerekirse derinlik olarak bir 32 buradan görünmekte yukarı yönlü. Şöyle bakarsak bir 46 da buradan duruyor. Çalışırsa tabii ki, yani bu formasyonlar her zaman çalışacak diye bir şey yok biliyorsunuz arkadaşlar, artık söylemiyorum bile. Yani bir bu bölgeye doğru görüneni var. Bir de şöyle 45-90 civarlarına görünen bir halde var. Buradaki iki formasyonu yukarıya doğru çalışırsa tabii ki. Kısadaki şurada Fibo dirençleri mevcut. Burada uzundakiler mevcut. Kendiniz de zaten kolaylıkla çizebilirsiniz arkadaşlar. Daha öyle aşırı uzun tarihi vesairesi olan bir şey de olmadığı için trend bulurken de çok zorlanmayacağınızı düşünüyorum. Belki benim görmediğim bir şeyler bile görebilirsiniz yani. Yani bu özellikle henüz Binance'te listelenmemiş olması, listelenme ihtimalini bir getiriyor arkadaşlar. Tabii ki bunun olup olmayacağını, ne zaman olacağını hiçbir şey bilemezsiniz. Sadece Binance'de listelenmesini beklediği için bile yatırım yapan arkadaşlar var yani coin piyasasında. Çünkü ani hacim girişi çok yükseltiyor, çok yukarı taşıyor. Daha dün müydü, önceki gün müydü? Bir tane coin vardı öyle 30 katına mı çıkmıştı, ne yapmıştı? Listelenir listelenmez. Yani böyle durumlar olabiliyor. Z'nin olayı da bu. Yani stake edilebilmesi tabii ki pek çok coin'de var ama kendi özelinde güzel bir şey denilebilir. Yani bir şeyin yükseleceğini düşünüyorsanız her gün onun üzerinden bir de tekrar üzerine pay olarak ekletebilmek güzel bir seçenek. Bir yatırım seçeneği yani. Tabii ki bir tek Z'de yok. Buradakiler arasında hem ufak bir formasyonu olan hem de daha çok yakında hızlı bir şekilde yukarı çıkmış, düzeltmesini yapmış. Şimdi tekrar buradaki yatayı zorlayan bir hisse. Bakalım belki kırar, belki kırmaz. Bu Key'e bakmadık herhalde değil mi ya? Heh, şöyle göstereceğim diye gittik. Şimdi bu Key'de iki tane takip ettiğim şey var arkadaşlar. Yani grafiğine baktığımda burada bir trend görüyorum, burada bir yatay görüyorum. Bu arkadaş kulp takmadan direktman çanağı yukarıya kırmış ve üzerinde kalmaya çalışıyor. Çanak da tam 15 bölgesinde. Kendinize göre bir ihlal alanı vesaire de üretebilirsiniz ama bence 15 mantıklı burada takip alanı olarak bakmak adına. Bakalım yukarıya kırdı şu an, onay almak için epey bir uğraşıyor kendisi. Yani bunu yapıp yukarıya hareket eder mi etmez mi göreceğiz. Şöyle bir şey de çizmeye kalksak bakın o da aşağı yukarı benzer çıkıyor zaten şurada 1, 2 ve 3. temas bölgesi olarak. Yani şayet bir gitmeye kalkarsa ederse çanağın hedefini göstereceğim. Sadece gider gitmez yorumunu tabii ki yapamayız zaten. Yapmayız da değil, yapamayız. Nereden bileceğiz? Kabaca 0.085 desek şöyle. Elim bir kaymadan çekebilirsem çok güzel olacak ama zorluyor beni. Hassasiyeti masumun. Şöyle. Neyse hadi 66 olsun ya. Aşağı yukarı işte buralar arkadaşlar. Şu aradaki 500'ü düşün. Yani 23 civarlarında falan görünüyor gibi gibi işte. Olur olmaz bakacağız yani. Ki de böyle. Bu da Binance'da var. Yani Binance'da olmayan Z var burada gösterdiklerimden. One vardı mesela. Bakın çok muazzam bir şekilde tekniğe uyum göstererek yükselmiş kendisi. Burada şuradaki yatay kırılmış bakın. Çanak. Yukarıya doğru sert gidiş. Şuradaki temas sanki bir onay mumu gibi geldi bana. Tam şuradaki alan. Oradan bakın sert gitmiş. Görüyor musunuz nereden döndüğünü? 66-76'da direnç var. 67-52'den dönmüş. Oradan satış gelmiş. Şimdi yatay seyrediyor. Burada ufak bir sıkışma yaratmış kendisine. Bakalım bunu nereye doğru bitirecek. Artık o sıkışma da baya baya sona gelmiş gibi duruyor. Epey bir daralmış yani. Yarın ola hayrola diyelim One içinde arkadaşlar. Böyle söylemiş olayım. Aşırı çok fazla öyle bakmayalım. Şimdi Doge'ye Moge'ye falan bakmaya kalkalım diyeceğim ama yani bu artık spek hisseden daha beter olmuş bir şey arkadaşlar. <laughs> Musk efendi her tweet attığında bir ayrı oynuyor ediyor. O yüzden şimdi ne desek olmaz yani bunlara. İleride daha fazla da böyle bakmayı düşünüyorum coinlere. İncelemeye etmeye. Hatta dediğim gibi aklımda yeni bir kanal açıp İngilizce olarak herkesin izleyebileceği dünya geneline bir içerik üretmek var ama şu an zaman olarak öyle bir durumum yok maalesef. Olduğunda düşüneceğim. Belki buradan devam ederiz. Belki yeni kanaldan işte bakarız ederiz. Belki ikisini birden yaparım yani. Durum bu. Kriptolara da ufak ufak bakacağız. Grafik nerede? Biz orada zaten arkadaşlar. Yatırım ürünü değişebilir ama grafik varsa biz takip ederiz. Böyle söylemiş olayım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere.